Evet dostlar, otuz bir Temmuz sabahleyin dokuz kırk üçte seans açılmadan önce Astor Enerji'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Rekabet Kurumu incelemesi hakkında bakın önemli bir haber arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi burada açıklamayı tamamen birebir okuyacağım. Ekstradan bir yorum yapmayacağım. Rekabet Kurumu tarafından güç transformatör sektörüne faaliyet gösteren bazı teşebbüslerin dört bin elli dört sayılı rekabetin korunması hakkında kanun dördüncü maddesini ihlal edip etmediklerinin tespitine yönelik olarak şirketimizin de içinde bulunduğu bazı teşebbüsler hakkında dört bin elli dört sayılı kanunun kırk birinci maddesi uyarınca soruşturma açılmasına karar verildiği hususu şirketimize tebliğ edilmiştir. Bakın burası önemli. Bilindiği üzere Rekabet Kurumu tarafından soruşturma açılması, soruşturmaya konu iştiraklerin dört bin elli dört sayının kanunu ihlal ettikleri, kanun kapsamında ceza yaptırımı ile karşı karşıya kaldıkları veya kalacakları şeklinde yorumlanamaz. Diyor ki evet diyor, bana diyor bir rekabet kurumu soruşturma açısından karar vermiş ama diyor bu benim e, rekabeti ihlal ettiğim anlamına gelmiyor diyor. Bunu böyle yorumlamayın diyor. Sadece bilgi amaçlı diyor. Size bilgi verdim. Konu hakkında gelişmeler sermaye piyasası mevzu çerçevesinde gerektiğinde kamuoyuyla paylaşacaktır arkadaşlar. Gerektiğinde diyor. Bakın burası önemli. Kamuoyuyla paylaşılacaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Hisseye de çok da yani zarar olacağını düşünmüyorum ki bugün zaten enerji sektörü e, artı da baya baya bir artı kapattı. Astor Enerji olması da arkadaşlar en azından enerji sektöründeki transformatör, transformatör üretim konusunda iyi bir firma. Tabi bu tür haberler ne zaman sıkıntı olur arkadaşlar? Yükselirken değil de düşerken iyice düşmek için veya düzeltmek için fırsat olarak kullanılır ki baktığımız zaman bugün düzeltme için bir fırsat olarak kullanmadı. En azından aklınızda da bulunsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.